Son yıllarda sinüs hastalıkları tedavisinde çığır açan bir yöntem olarak dikkat çeken küçük kesi burun sinüs cerrahisi, minimal invaziv yaklaşımı sayesinde hastalara daha konforlu ve hızlı bir iyileşme süreci sunabiliyor. Peki küçük kesi burun sinüs cerrahisi nedir?
Minimal invaziv burun sinüs cerrahisine verilen işlemin adıdır. MIST cerrahisi nasıl yapılır? MIST cerrahisinde teleskop olarak adlandırdığımız dört milimetrelik küçük kameralar kullanılarak burun içerisine gireriz. Burun tıkanıklığına yol açan problemleri tespit ettikten sonra sadece problem oluşturan dokuların alınarak ya da küçültülerek, lazer kullanılarak, mikrodebrider kullanılarak bu tür kombinasyonlar yaparak düzeltilmesi şeklinde yapılan bir işlemdir. MIST cerrahisi kapalı bir ameliyattır. Kamera ile yapılmaktadır. Dolayısıyla kapalı ve kamera ile yapıldığı için hastada morarma, şişme, ödem, tampon, dikiş bu tür problemler olmadığı için hastada hızlı, hızlı iyileşme sağlar. Dolayısıyla en büyük avantajımız budur.
Saman nezlesi olarak da bilinen alerjik rinit hastalığı bağışıklık sisteminin zayıflamasıyla birlikte daha sık görülebiliyor.
Alerjik rinit nedir? Belirtileri nelerdir? Soluduğumuz hava içerisinde havada asılı milyonlarca yabancı madde var. Vücudumuz bu maddelerin bir kısmını zararlı, bir kısmını zararsız olarak algılar. Ancak bağışıklık sistemi iyi çalışmadığı zaman bir savaş başlar. İşte bu savaş ortamı alerjik rinit problemine yol açar. Alerjik rinitin tedavisi önce alerjenin eliminasyonu, yani alerjenden uzak durmadır. İkinci tedavi yöntemi olarak medikal yani ilaç ile tedavi edilmelidir. İlaç tedavisine direnç gösteren ya da yanıt alınamayan hastalarda alerjik rinit cerrahisi yapılabilir. MIST cerrahisi ve veya alerjik rinit cerrahisi burun estetiği ile aynı seansta oldukça güvenilir bir şekilde yapılabilir. MIST cerrahisi ve veya alerjik rinit cerrahisinin burun tıkanıklığı için başarı oranı ortalama yüzde doksan beş kabul edilir. Burun akıntısı, geniz akıntısı, hapşırık için yüzde elli kabul edilir. Dolayısıyla en uygun adaylar burun tıkanıklığı ön planda olan hastalarımız en uygun adaylardır.